Müddessir suresinde ne yazıyor ayetinde? Onlar cehenneme girdikten sonra onlara denir ki ya sizi bu cehenneme sokan nedir? Bu sakara girdiniz. Nedir bunun sebebi? Biz namaz kılanlardan değildik diyorlar ya. Cehenneme girenler. Biz cehenneme niye girdin cehenneme? Biz namaz kılmıyorduk çünkü dünyada. Bunu söylüyor zaten Allah Teala. Daha neyi bekliyoruz ya? Tövbe etmek için neyi bekliyoruz yani? Hani rüyada bazı insanlara bazı şeyler gelir. Ama onu bekleme. Ya bir de aksakallı dede gelsin de evladım namaza başla artık ya. Ya onu bekleme. Mevla şu an benim ağzımdan duyuruyor sana. Mevla sana bir takvim yaprağının arkasından duyuruyor. Mevla sana herhangi birinin vasıtasıyla duyuruyor bunu. İlla rüyanda bir şey görmene gerek yok. Zaten bilinen bir şey bu. Namaz farz kılınacak yani bu. Sen kılacaksın, hanımın kılacak, çocuğun kılacak. Bunu herkes kılacak. %5 değil, %105 olacak bu namaz ki Allah Teala bize yardım etsin. Bak kafirlerin oyuncağı oluyoruz. Bak kafirlerden korku var. Hep Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'yle bizim bir işimiz yok. Bizim hiçbir işimiz yok onlarla. Bak namaz kılanların hürmetine belalar kaldırılıyor. Allah Teala bunları kaldırıyor. Namaz kılanlar hürmetine. Bu namaz en önemlisi. Niye? Paran yoksa çünkü hac sana farz değil. Paran yoksa zekat sana farz değil. Ne kadar kolay bir din.